Selam aleyküm arkadaşlar. Ne örüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Ben şöyle ne yapacağım arkadaşlarım? Kapya biberden zobamda bunu közleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra bir diş sarımsak, bir çorba kaşığı un, bir tane soğan çorba yapacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Şöyle arkadaşlarım, ben bunu birkaç yerinden şöyle deleceğim patlamaması için. Sobamda közleyeceğim inşallah. Çok güzel, harika bir çorba oluyor arkadaşlar. Neyse şöyle üçer tane deleyim çünkü patlayabilir zobada. Şöyle arkadaşlarım, üçer tane böldüm. Şöyle zobama süreceğim arkadaşlar. Şöyle. Niye gölge görünüyor? <laughs> Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle de zobam yanıyor arkadaşlar. Harika bir şekilde zobam yanıyor arkadaşlar. Yine bir böyle bir tencerem var. Burada da suyum ısınıyor. Görüyorsunuz. Burada da yine ıhlamur var. Arkadaşlar ıhlamur, limon. Bu devamlı zobanın üstünde duruyor arkadaşlar. Ben bunu girip çıkıp içiyorum. Çünkü kış geldi. Her yerler hastalık kaynıyor arkadaşlar. Geçen bir kız kardeşime gittim. Maalesef bayağı bir şey var arkadaşlar. Hastalık var. Öksürenimi aran, pıskıranımı aran. Şöyle arkadaşlarım zobamı da görüyorsunuz. İlerleyen zamanlarda görüşürük arkadaşlarım. Ben şöyle köz biberlerime bir bakacağım arkadaşlarım. Şöyle. Oo, harika olmuş vallahi. Harika. Harika olmuş arkadaşlar. Şöyle ben bunları biraz daha çevireyim şöyle. Altı da pişmiş. Oo, çok güzel. Şöyle biraz daha şöyle yapayım arkadaşlar. Yine bu tarafı da pişsin, közlensin. Çorbamızı yapalım inşallah. Suyunu da deldi kendi deldiğim için arkadaşlar. Bıçakla oho. Daha çok közlenmiş. Neden öyle olmuş? Heh. O zobanın dibine gelmiş herhalde. Şöyle arkadaşlarım.
Görüşürüz arkadaşlar. Köz biberli çorba. Şöyle arkadaşlarım, benim biberlerim soğumuş. Şu an şöyle kabuğunu soyacağım arkadaşlarım. O kadar güzel olmuş ki görüyorsunuz. Harika olmuş. Bir daha zobada yapacağım arkadaşlar. Zobayı dışa koyacağım. İçine atacağım. O kadar güzel oldu ki hemen patladı. Zobam da tabii ki güzel yanıyordu arkadaşlar. Şöyle. Böyle de kabuklarını, çekirdeklerini alalım arkadaşlarım. Bunu suya vurmayacak arkadaşlar. Bunun lezzeti, koz kokusu gider. Bunu suya kesinlikle vurmayacak. İlla ki elimizden kalkmıyor çekirdekler arkadaşlar. İlla suya batıyor. Ne kadar batırmazsanız o kadar lezzet olur arkadaşlar. Şöyle. Yine şöyle ikinci 4 tane biber arkadaşlar. Tabii küçük olmama şartıyla ben bunu biraz önce soydum. Harika olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Kabuk koymayacak. Koysak da sıkıntı yok ama ben kabuklu neden olsun yani. Güzel var kana niye çirkin olsun arkadaşlar. Şöyle. Ben bunu biraz önce soyuyordum arkadaşlar. Daha sonra çekimimi unuttum. Böyle arkadaşlarım. Kendi işinize, gücünüze, yani kendi işinizle, gücünüzle uğraşın. Kendi derdinizle uğraşın. Kendi çoluğunuzla, çocuğunuzla uğraşın ya. Benden uğraşmayın lütfen. Benden uğraşmayın. Şöyle çekirdeklerini de alayım arkadaşlarım. Arkadaşlarım vallahi o kadar canım sıkılıyor. Bak nereden nereye girdim. Hiçbir konuyu açmayacaktım. Şöyle arkadaşlarım. Çekirdeklerini yine gördüğüm çekirdeklerini alacağım arkadaşlar. Çünkü ben çekirdek sevmiyorum. Hele bunun çekirdeği böyle yani <laughs> dişin arasına girdi mi sıkıntı ya oluyor arkadaşlar. Tabi yıkamayalım diyor. Su değmesin buna diyor ama yani illaki şeyde oluyor. Şöyle arkadaşlarım yine şöyle.
Çekirdeği sıkıntılı arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim. Kesinlikle çekirdek koymayın yani. Ne kadar da alayım dese kalıyor işte. Harika bir çorbam olacak arkadaşlar. Siz de deneyin yani. Gerçekten tadı, lezzeti harika, mükemmel oluyor arkadaşlarım. Şöyle ben yanıma getireyim arkadaşlarım. Görünüyor mu kameramdan? Öyle arkadaşlarım. Bunu da böyle yine böyle küp küp doğrayacağım arkadaşlar. O kadar bir güzel koku koktu ki arkadaşlar, anlatamam. Yani mutfak resmen böyle köz koktu. Böyle küp küp doğrayacağım arkadaşlarım. Yine burada bir çekirdek kalmış. Hatta iki tane kalmış. Çekirdeğini kesinlikle koymayın arkadaşlar. Kesinlikle çekirdeğini koymayın. Şöyle. Ben bunu şurada tabağım var arkadaşlar. Bunu şöyle koyayım inşallah. Evet arkadaşlar, benim şöyle soğanım kavruldu arkadaşlarım, görüyorsunuz. Ben mutfakta uğraşırken şöyle soğanım kavruldu arkadaşlar. Şöyle bir kaşık, çok az un katacağım arkadaşlar. Un da hem güzel kokması için hem de çorbanız biraz daha şöyle hani sulu olmaması için arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Biraz da şöyle kavrulsun arkadaşlar. Sobam çok güzel yanıyor. Şöyle biraz da unum kavrulsun. Görüyorsunuz soğanımı herhalde. Abo, niye titriyor bu? Abo, niye titriyormuş? <laughs> Unum kavrulurken da şöyle arkadaşlar. Ev yemek kokusu olmasın. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel evim koksun inşallah şöyle. Hep zobiye atalım şöyle şunlar kuruyunca. Böyle. Daha portakal yeni çıktı arkadaşlar. Pek tatlı değil. Mandalin daha güzel ama. Şöyle. Bundan da küçükleri atalım yine. Bunda da bunun kabuğunda gaz olduğu için arkadaşlar ben kabuğunu da hep sobaya atarım. Eve böyle güzel bir koku yayar. Yayılır. <laughs> Şöyle arkadaşlarım görüyorsunuz. Anlatmaya da gerek yok. <laughs> İnciki portakallar çok güzel arkadaşlar. Sulu. Harika. Oh. Şöyle de sarımsaklarım arkadaşlar. Sarımsaklarımı da atalım. Sarımsaklarım da kavruldu arkadaşlarım. Şöyle çok az da domatesine biber karışık arkadaşlar. Salça atacağım. Zaten kapya biberle yapacağım için çorbam arkadaşlar zaten kırmızı olacak. Yine de şöyle içinde bir süs olsun. Lezzet olsun. Böyle yine de az da bir maydanozum var arkadaşlar. O da yine bir vitaminli olsun diye atıyorum arkadaşlar. Şöyle kapya biberimi atacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz harika kıpkırmızı suyu çıkmış arkadaşlarım. Onu şöyle bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Görüyorsunuz kırmızılığı. Şöyle görüyor musun? Şöyle. Bunu eğer çok yapacaksanız, büyük bir tencereyle yapacaksanız arkadaşlar, biberlerinizin sayısını çoğaltacaksınız yani. Eğer bunu az yapacaksanız, bize mesela 4 kişi, 2 oğluma 2 bana yeterli. Bunun miktarını siz çoğaltacaksınız arkadaşlar şöyle. Şurada da suyum var arkadaşlarım. Ben bunu da ilave edeceğim sıcak suyunu. <laughs> Biraz önce çay içtim arkadaşlar. Onun suyunu şöyle Şöyle görüyorsunuz arkadaşlarım. Biraz da tuz ilave edelim arkadaşlar. Şöyle yeterli. Harika bir çorbam olacak arkadaşlarım. Şöyle. Siz maydanozu biraz daha çok katabilirsiniz. Hiç katmayabilirsiniz. O sizin isteğinize, arzunuza bağlı arkadaşlar. Halıya bastığımdan da şeylerim şöyle mandalin kabuklarım da yanıyor. Evin içine harika bir koku getirdi arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar kıvamını, şeklini, rengini görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Koyucan az bir çorbam oldu. Bence tam kıvamlı. Bakalım miksere çektikten sonra nasıl olacak arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz daha kaynasın arkadaşlarım. Alacağım. Miksere tutacağım arkadaşlarım. Güzelliği görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada da ben telefonumu burada çekim yapıyordum. Tripoddaydı. Daha sonra <laughs> telefonum iyice ısınmış. Uyarı geldi arkadaşlar bana. Cihazınız ısındı diye. Patlayacakmışmış telefonum. Görüyorsunuz arkadaşlarım, harika oldu. Maydanozunu az kattım arkadaşlar. Rengini kaybetmesin diye, kırmızı olsun diye. Yine de bu maydanoz buna bence yeterli. Samırsağı daha çok yapabilirsiniz. Soğanını daha çok yapabilirsiniz. Çünkü benim çorbam az olduğu için bir tane soğan doğradım arkadaşlar. Onu siz el kararıyla, göz kararıyla yapacaksınız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben yine örteyim arkadaşlarım şöyle kapağını. Şöyle. Evet arkadaşlar. Benim şöyle çorbamı indirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz harikalı. Şurada mikserimle biraz çırpacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz harikalı arkadaşlar. Hı. Yeterli arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, ben teki kolumla beceremedim arkadaşlar. Şöyle mikserimden çıktım, görüyorsunuz. İnan ki arkadaş böyle mutfakta böyle kokudan duramıyorum yani, öyle diyeyim. Çok güzel, harika bir koku geldi. <laughs> Diyemiyorum da arkadaşlarım. Çorbamın kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. O size bağlı arkadaşlar. Sulu çorba seviyorsanız biraz sulu yaparsınız mesela. Sulu sevmiyorsanız biraz katı yaparsınız. Benim çorbam çok kıvamlı oldu, görüyorsunuz. Şöyle tabağıma da koyacağım arkadaşlarım. Döktüm biraz da. Şöyle. Harika oldu arkadaşlarım. Gerçekten deneyin yani. Ben köylerde bilmezdik arkadaşlar böyle çorbaları. Şöyle biraz da ben tadına bakacağım. Arkadaşlar hiçbir baharat atmayacağım. Ben buna sadece kırmızı pul biber atacağım. O da yani isteyene bağlı. Şöyle az da bir şöyle bir tadına bakacağım önce. Evet, bence biraz da bir pul biber ya da acı biber atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Bence biraz daha tatlandırabilirsiniz. Biraz daha tabii ki bu biber çorbası olduğundan arkadaşlar biraz da biber tadı geliyor yani, ama köz biber tadı geliyor. Şöyle arkadaşlarım, son dokunuşta şöyle harika bir çorbam oldu arkadaşlar. Daha ne olsun arkadaşlarım.